Merhaba, tekrar burada olduğun için güzel. Son bölümde 5.1 kesirli sayılarla farklı grafik türlerine baktık ve onları anlamayı öğrendik. Kesirli sayılarla grafikler oluşturmak istiyoruz. Şimdi bunu yapmak istiyoruz. İlk olarak bir çubuk grafiği yapmak istiyoruz. Sütun grafiği yapmak istiyoruz. Bunun için bir kağıt, bir makas, bir cetvel ve bir üçgen gerekiyor. Bu malzemeler kesme ve ölçme işlemlerinde kullanılabilir ve çeşitli projeler için faydalı olabilir. Bir daire çizebileceğin bir şey. Örneğin bir bardak, bir pergel veya başka bir nesne seçebilirsin. Tabii ki renkli kalemler gibi çeşitli kalem türleri de bulunmaktadır. Bunlar bir kurşun kalem ve boyama kalemleri için kullanılabilir. Bu bölümde sınıf kasasının gelirlerinin nasıl dağıldığını gösteren bir tablo bulunmaktadır. Gelirin yarısı mola satışından geliyor. Bağış koşusunun 1/4'ü veliler tarafından, diğer 1/4'ü ise ebeveynler tarafından ödeniyor. Şimdi yapılmakta olan bir iş. İlk olarak bir şerit kağıda ihtiyacımız bulunuyor. Bu işlemi yapmak için sadece kağıdınızdan bir dikdörtgen şerit kesmeniz yeterlidir. Şimdi en büyük kesiri tespit ediyoruz. Bu bizim için yarım kesir olarak büyük bir öneme sahip. Yarım olan bir şeyin yarısıdır. Bu, şeridi önce yarıya katladığımızı ifade eder. Ardından şeridi tekrar açarız. Bu işlemi yaparken dikkatli olmalıyız ve kırışıklıkları düzeltmek için ütü kullanabiliriz. Son olarak şeridi başlangıçtaki haline geri getiririz. Bu yarım şimdi bizim tamamlanmış bir bütünün yarısı olarak bize ait. Şu anda iki kez çeyrek daha ihtiyacımız var. Bir çeyrek yarımın yarısıdır. Bu nedenle şeridin diğer yarısını tekrar yarıya katlayarak toplamda 4 eşit parçaya bölebiliriz. Bu şekilde istediğimiz boyutta bir şerit elde etmek mümkün olacaktır. Şu anda burada yarım birim bulunmaktadır. Ayrıca bu yerde çeyrek birimden oluşan başka birkaç parça da yer almaktadır. Şimdi kırışıklıkları kurşun kalemle takip edebilir, ardından parçaları ilgili kesirle etiketleyebilirsiniz. Sonra her şeyi güzelce renklendirin. İşte sütunumuz ya da başka bir şey olarak tamamlanmış olacak ve bitti. Çubuk grafiği, bu tabloya pasta grafiği nasıl yapılır ona bir göz atalım ve nasıl yapıldığını öğrenelim. Başlangıçta kalem ve su bardağı ya da pergel kullanarak kağıda bir daire çizersiniz. İlk adım olarak bunu yapmanız gerekmektedir.
Daireyi hemen kesiyorsunuz. Bu işi hızlı ve etkili bir şekilde başarıyla yapıyorsunuz. Burada da en büyük kesirle başlıyoruz. Yarım bir sayıyla işe başlıyoruz. Bu yüzden yarıya ihtiyacımız var ve bu nedenle daireyi ortada eşit olarak bölüyoruz. Şu anda ihtiyacımız olan iki çeyrek daha var. Dolayısıyla dairenin yarısını tekrar ortada bir kez daha bölmeliyiz. Ve daireyi ortada ikiye katlayarak diğer yöne doğru tekrar çoğaltıyoruz. Bu sefer bir tarafı sıkıca iterek bastırıyoruz. Kırışıklıkları tekrar kurşun kalemle boyayın. Her bir daire parçasını ilgili kesirle etiketleyin ve ardından boyayın. Bu adımları takip ederek işlemi tamamlayabilirsiniz. İşte burada yarım litre bulunuyor ve ayrıca burada çeyrek litrede mevcut olan ürünlerimiz mevcut. Ne yazık ki tüm kesirler için bu şekilde daire grafikleri oluşturulamaz. Bir daire grafiğinde üçte birini temsil etmeye çalışırken en azından bu biraz zor olabilir. Bu tür grafiklerin çizilmesi testlerde veya sınavlarda sıkça sorulan bir konudur ve genellikle daha iyi bir yaklaşım olarak değerlendirilir. Çizgi ve sütun grafikleri kareli kağıt üzerine rahatlıkla çizilebilir ve görselleştirilebilir. Ve yine en büyük kırıkla başlıyoruz. Burada örneğimizde yarım bir şeyin olduğunu görüyoruz. Şimdi bir grafik çizmek için çubuğun uzunluğunu ikiye bölünebilen bir değerde tutarak çizmelisiniz. Örneğin 2 cm, 4 cm ya da 6 cm gibi küçük uzunluklar tercih edebilirsiniz. Burada şimdi 6 cm'yi seçiyorum. Tüm çubuk grafiklerimiz her biri 6 cm uzunluğunda olan çubuklardan oluşur. Bu çubukların yarısı ise 3 cm uzunluğundadır. Ben çubuğu yarıya bölüyorum. Şimdi cetvelle veya kutu sayısıyla çubuğun ortasını kolaylıkla ve doğru bir şekilde tespit edebilirim. Bu alanda 3 cm veya 6 adet kutu bulunmaktadır. Orası bizim merkezimiz olarak belirlenmiştir. Şimdi çubuğun üzerinden bir çizgi çekiyoruz. Böylece bir ayrım oluşturuyoruz. Bu işlemi dikkatlice ve özenle yapmalıyız. Şu anda ihtiyacımız olan iki çeyrek daha var. Şu anda çubuğumuzun iki yarısını tekrar tam olarak ortadan ikiye böleceğiz ve böylece ihtiyacımız olan çeyrekleri elde edeceğiz.
Bir yarısı 6 kutucuğa sahip, yarımın ortası 3 kutuda bulunur ve diğer yarısı da 3 kutucuğa sahiptir. 1,5 cm'de. Şimdi tekrar bir çizgi çiziyoruz. Uzunluğu tam olarak aynı olmalıdır. Dikkatlice çizmeliyiz ve doğru ölçümü sağlamalıyız. Ölçümü detaylı bir şekilde yaparak kesin sonucu elde etmeliyiz. Şimdi her şeyi etiketleyip boyayın ve çizilmiş balon grafiğimiz tamamlanmış bir şekilde hazır durumda. Bir pasta grafikte sözcükleri temsil etmek biraz daha zor olsa da bu yöntem oldukça etkili olabiliyor. Bir daire çizmek için şu anda bir bardak kullanabilirsiniz, evet kesinlikle. Ancak daha profesyonel bir şekilde pergel kullanarak daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Zirkeli bir köşeye yerleştirip kutuya batırırsınız. Daha sonra zirkeli kutu sayısına tam olarak ayarlanmış olur. Sonra daire çizmek için pergel kullanırsın. Çizim yaparken pergelin kağıt üzerinde yerleştirildiği noktadan merkezin konumu hakkında doğrudan bilgi sahibi oluruz. Bu da pergelin pratik kullanımının bir avantajıdır. Şimdi cetvel kullanarak dairenin dış çizgisinden merkeze doğru bir çizgi çizerek dış çizginin diğer tarafına kadar ilerleyebiliriz ve böylece daireyi tam olarak yarılamış oluruz. Yarısı yani 1,5 bizim. Diğer yarısını 4'e bölmek için cetveli 90 derece döndürüyoruz. Daha sonra dairenin merkezinden dış çizgiye bir çizgi çekiyoruz ve bu şekilde işlem tamamlanmış oluyoruz. Öyleyse şimdi her şeyi etiketleyip boyayalım. Böylece çizilmiş pasta grafiğimiz hazır olsun. Başlayalım haydi. Ancak yarım veya çeyrek gibi diğer kesirlerin pasta grafiği olarak gösterilmesi gerektiğinde işler biraz daha karmaşık bir hal alır. Dairenin 360 derece olduğunu bilmeliyiz ve bu büyüklüğe dayanarak hesaplamalar yapmalıyız. Bu hesaplamalar kesiri temsil edebilecek uygun açıyı bulmamıza yardımcı olacaktır. Örneğin 3'te 1'i 120 derece olur. Bu 360'ın 3'e bölünmesi sonucunda elde edilen bir değerdir. Aynı şekilde 360'ın 5'e bölünmesiyle elde edilen değerse 72 derecedir. Ve 6'da 1'i 360'a bölünür ve bu açısı 60 derece olan bir üçgen oluşturur. Bu geometride sıkça kullanılan bir ölçüttür ve trigonometri alanında da önemli bir rol oynar.
Ancak açılarla çok fazla uğraşmadan önce bu bölümle ilgili egzersizleri hemen kontrol etmeni, ardından bir sonraki videoda tekrar buluşmamızı öneririm. İyi eğlenceler dilerim, keyifli vakit geçirmenizi temenni ederim.